Bugün aramızda olması mümkün olmayan, iktidarın siyasi rehine olarak tuttuğu geçmiş dönem eş genel başkanımız Selahattin Demirtaş hakkında söylenen e, ağır itham karşısında söz aldım. Hukuki önce bir şey söylemek istiyorum. Selahattin Demirtaş'ın kesinleşmiş giydiği herhangi bir hüküm bulunmadığı için Selahattin Demirtaş hakkında kullandığınız her hakaretamiz sözü size aynen iade ediyoruz. Hem de misliyle iade ediyoruz. Bazı insanlar Selahattin Demirtaş'ın adını anmadan evvel gidip ağzını çalkalamalıdır. Temiz suyla. Anlaşıldı mı? Evet. Aynen öyle. Siz kimsiniz be? Kimsiniz? Milyonlarca Kürdün yiğit evladı olan Selahattin Demirtaş'ın milyonlarca Kürdün hakkını savunduğu için bedel ödeyen ve rehin tutulan Selahattin Demirtaş'ın adını asla böyle anamazsınız. Bunu bilin bir kere. Bu bir. İkincisi, Selahattin Demirtaş demokratik siyaset alanında kararlı duran ve bu duruşu için bugün Edirne'de bedel ödeyen insandır. Anlaşıldı mı? Sizin gibi oradan oraya topaç gibi dönmemiştir. Sizin gibi oradan oraya savrulmamıştır. Türkiye'de eğer taraf olmaktan bahsedilecekse kendi etrafında sürekli dönen birisinin hangi tarafta yer aldığı asla belli değildir. O yüzden bir kez daha söylüyorum. Selahattin Demirtaş'ın adını ağzınıza almadan gidin ağzınızı temiz suyla çalkalayın.